Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi izlemeler. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, FC 23 oynuyoruz.
FIFA 23 yeter artık.
Ready to provide all the technical and tactical analysis is Stuart Robson.
Ben Paris'in kardeşim de Al Nassr.
And with the atmosphere really building up nicely, we should be in for a terrific contest. It's Al Nassr against Paris Saint-Germain.
İnşallah çocuğumuzu söylemezsin.
Showing a lot of guile there. Good defending in the end and danger averted for now. Anderson Talisca.
Evet.
Anderson Talisca!
Bu arada abone olmayı, like atmayı
Well, they're going to be very cross with themselves because that was a wasted opportunity.
Düzgün vur. Yumuşak bastım, düzgün vur.
unutmayın.
Yok lan, yumuşak bastım. Yumuşak bastım. Yumuşak bastım.
And the keeper's given it away inexcusably.
Ya ne yapıyorsun?
And here is the initial 11 for Paris Saint-Germain.
Evet, şöyle kayın
Gianluigi Donnarumma is the keeper. Marquinhos plays with Sergio Ramos at the back. Vitor Pereira starts alongside Marco Verratti in the engine room.
Ramos mu dedi?
And in attack today, Kylian Mbappe starts with Lionel Messi.
Adam Ramos dedi. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi gol atacağız inşallah.
Oh, it's through on goal here, Derek.
Yo, ben atacağım.
Given his magnificent form, then there's every reason to believe that Cristiano Ronaldo will make an impact
Evet, şu an gol atmaya çalışıyoruz.
Ya gol atmaya mı
here.
Well, the best players are the ones that can play in tight areas, and he can certainly play in tight areas.
çalışıyorum? Lan ben gidiyorum ya. Sen niye gol atmaya çalışıyorsun?
He wriggles out of situations, he can find that penetrative pass, and he's such a good player when he gets the ball out of his feet and gets shots away.
Bak şimdi gol atmaya çalışmıyorum arkadaşlar. Bak.
He could be the outstanding player today.
Bak şimdi. Gol atacağım. Uy, direği kırdık.
Pretty comfortable piece of defending.
Evet arkadaşlar.
And in with a real chance.
Mbappe, Mbappe, hadi Mbappe. Hadi. Hadi.
Just missed that little bit of attacking spark.
Ya. Gol de ama o.
Goalkeeper's ball.
Ya ne yapıyorsun ya?
Well, I'm not sure the keeper particularly wanted that, but danger averted for now.
Nereye pas veriyorsun ya?
Abdul Rahman Ghari. Ronaldo. Chances on. Oh, he saved it.
Well, excellent from the keeper.
Neyse.
That's a really top-class save.
Ya hocam sarı kart niye veriyorsun?
The referee has caught up with him following his
Döveceğim artık seni.
Evet.
indiscretion earlier.
İnşallah gol ol. Aa.
Another corner.
Çıkarmasaydım keşke. Bu arada ses gelebilir biraz.
Now the delivery. Immediate priority to clear the danger.
Adama kendini şut atmıyor.
The corner kicks keep on coming.
Lan yeter.
<laughs>
Dur, Ronaldo kaç oldu? 87. Çok güzel.
Çok güzel.
And the no-nonsense clearance.
Mükemmel bir atlayış.
FIFA 23.
Lan top gidiyor. Ha,
Quality of pass needs to be a bit better.
Ya kardeşim bir bana geliyor bir ona gidiyor. Ben bir şey anlamadım.
FIFA 23 zor.
Outdoing his opponent.
FIFA 23 çok zor. Çok aşırı zor.
No foul, PSG advantage.
Evet, gole gidiyoruz.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Ben gidiyorum gole. Yo koşsana birader, koşsana ya.
And 1 minute of stoppage time has been added on.
FIFA 23 oynamak bir hataydı.
22'yi mi açayım?
Ya ne alaka? Ha geç şunu ya.
Lan
Başlat.
İnşallah oradan telif yemem.
Al. Ya ne alaka ya?
Well, as they get the ball running again, interesting to see how this second half pans out.
Yemezsin. Çok az kaldı. Ya adama niye pas veriyorsun? Ya ona niye pas veriyorsun? Ona niye veriyorsun?
An example of how to press.
Abi nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun ben?
Al, al sana acıdım. Kendime gol atacağım.
Ya atma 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 atma.
Şaşırttım.
Lan alın artık.
Textbook closing down, and now they're on the attack.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Ronaldo!
Gol!
And it's in! 1-0!
Ya niye geçiyor? Niye geçiyor? Niye geçiyor? Evet abi.
Ne oluyor
Evet.
Well, PSG have controlled most of the possession, as you can see.
Berat'ı çalım manyağı et.
Most of their passing has been in deeper areas.
Ya adamın üstüne bakacak hemen geçiyor.
Unless they start getting it into their front players with better quality, they'll struggle to turn this one around.
Evet. Çalım manyağı ettik.
Well, perhaps they
Evet.
Şimdi senin çalım manyağına başlarım.
can do something better with the ball now. Possession one. Now can they counter clinically?
Lan bir iki gol attın zaten.
Defenders need to cover.
Abone olun, like atın.
Üstüne bakacağım geçiyor hemen.
Not yet finished. But quick thinking defensively. Can they convert? Oh, right in the nick of time.
Ya oğlum. Vur sana diyorum. Düzgün versene. Abi.
And into the last 20 minutes.
L1'e basarak koş.
It will be a Paris Saint-Germain free kick.
Yiyeceğim şimdi seni golünü. Ya üstüne bakacaktım, maç bitiyor ya.
Marquinhos.
Evet.
Determined defending.
Ya bir
I think you've got to conclude that was good refereeing. A free kick in the end after initially playing advantage, but it just wasn't there.
atamadık bir. Evet arkadaşlar. Şu an strese soktu bizi Berat.
An astute piece of defending.
Sen beni strese soktun.
Ronaldo.
Ya adamın üstüne bakacağım geçiyor hemen ya.
Oh, superb skill. And the challenge halts them in their tracks.
Oh. Hayır.
Might be a chance here. In it goes!
Geçme. Bir şeye basma.
But it will not stand. Offside, Stuart.
Well, it looked close, didn't it?
Şimdi de offside mi ya?
He certainly thought so. He's making that clear to the linesman now.
Nasıl şimdi de offside? Ne biçim şans bu ya?
Evet arkadaşlar.
Böyle şansın ızdırabını.
Well, shortly we'll hear the final whistle. The home side with the lead. Stuart, what have you made of this?
Video 7 dakika olmuş.
Kaç dakika olmuş?
Well, it's going to be a nervy end to this game, but if they do hold on, I think they've deserved their win.
7 dakika.
They've played really well and they've played some good attacking football.
Böyle şansın ızdırabını.
And in general, they've controlled the game.
Oo, <laughs> oyun bug'a girdi.
Oyuncu ne yaptı ha?
Deminki anı izleteceğim birazdan.
Adam şusunu alacağız geçiyordu. Ay bakacaktım ya, az daha çıkmak yaptı, şaka yaptım.
There will be 1 minute added on at the end.
Zaten FIFA 23'te de açık.
Ronaldo. And the referee says enough is
Berat konuşma.
<laughs> Şimdi de bitirdi ya.
enough. That's the end of the game. It's a defeat.
Alıyorum bitti.
And this got.
Evet, kardeşim kazandı.
Maç. Evet.
Tebrik ederim.
Bay bay.
Böyle bitti maç.
Maçı yeniden başlat.
Bir maç daha yapacağız.
And good evening on what is a perfect night for football.
Bu sefer suyusuna bakacağım.
The floodlights shining down on the players as we speak. My name's Derek Ray. I'm delighted to have alongside me, as usual on these occasions, Stuart Robson.
Senin derin.
And the general feeling is we should be in for a spellbinding occasion. It's Al Nassr against Paris Saint-Germain.
Wow.
Well, Derek, we're looking forward to this game.
Lan ne biçim veriyorsun pası ya?
You can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Böyle pas veren mi gördün sen?
Evet arkadaşlar.
Whichever team wins more of those battles will win the game.
Şimdi ses gelebilir.
Sen şimdi aa yeter.
And a very good challenge.
Sen şimdi neredeyim? Çılgın.
And an attempt best forgotten, I think.
Lan. Sen şimdi neredeyim? Çılgın gecelerdeyim.
Great work to confuse the defender. The referee has awarded a corner following that touch.
Çıktı.
Ya.
Mukiele.
Aa, aa,
Well, he made that interception look routine. In truth, it wasn't.
Büyük babaanne, ben senin torununum.
Ya hadi ya. Kardeşim atamadım ya. Bu arada buradan Volkan abiye selam.
Aa, ahahaha, sü.
YouTube'dan selam gönderiyoruz.
That's the pass he had in mind.
Lan şarjı bitmedi değil mi? Yok.
Yeter artık, yeter, yeter.
Considerable momentum, courtesy of Ronaldo.
Yeter artık, yeter.
But what can he produce from here?
Çıkarın beni buradan çabuk.
Oh, they have it again.
Backrooms'a düştük.
And he's in. And a goal from Cristiano Ronaldo.
Bırak, bırak. Bir şey yapma.
That will be such a boost for them.
Çek suyu. Gördüğünüz gibi gol attım.
Well, let's take another look, and you have to say the defending is so well.
Ha ha ha.
It's far too easy. The keeper had no chance there.
Sü.
Ben sana bir suyu çektireceğim şimdi.
Şimdi de X'e basacağım.
Messi ile gidiyor. Ah.
And a fine tackle. So almost at half-time, and they are making good use of home advantage. Still a bit of work to do, though. Stuart, your thoughts on what you've seen?
Ay yeter.
<laughs> 7 oyuncu geçtim.
Yes, they're defending really well all over the pitch. Their work rate and discipline has been excellent.
Kaza.
7 tane oyuncu geçtim.
Any drop in tempo and this lead could easily slip away.
Aa, yeter.
<laughs>
Ay yeter.
11.
Should be the equaliser.
Ver şu topu.
Hadi hadi.
Had to come up with the ball, and did.
Abi ya.
Aa, git git.
Bir gol atamadım.
Anderson Talisca. Chances on.
Talisca'yla atacak.
Oh, he saved it.
Of.
Well, excellent from the keeper. That's a really top-class save.
Tamam, olur olur.
Lan ben zaten oynuyorum.
Well, it's a great chance here.
Ya kaleci tutarmış, Ronaldo yapsam.
Both these fans know it.
Corner played into the box.
Kafa.
Still not clear. Well, he really read that brilliantly.
Ortalık karıştı.
Under pressure here.
Ya.
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
Ya abi kaleci niye adamı senin adamın ayağından alıyor?
Bir şey olmaz ki.
Hayır ama ben atarım diyorum.
Tamam.
Ay benim ayağım geldim kapının
The ball is moving again, Work to do for Paris Saint-Germain in the second
Beni ha bu hallere
Bakın şimdi
half.
koyan.
kaç tane adam geçiyor buradan.
Ya, uçtum.
Hop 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 hop.
Ya adam geçeceğim diyor. Harbi geçiyor ya.
A delicious piece of skill.
Ay kaşınıyor.
Hop hop hop.
Not a particularly strong
Arkam kaşınıyor.
Yandan yandan.
challenge.
Hadi al artık şundan al.
Can he finish this?
Vallahi yanaktan yiyecektim.
Able to clear the danger, at least for now.
Ballı altın.
Counter-attacking, very much an option. And he's through here. And he's certainly in the
Ya.
Son anda tuttu ama.
mood for his second.
Well, he's certainly looking a threat. He looks so sharp today.
Ronaldo sinirlendi. Şu an sinirlenmedi aslında. Böyle bir şey yaptı.
Buruna bakarsın.
Kimin burnunu?
Kalecinin.
Senin kalecinin mi?
Evet. Tam Rize burnu.
Yoksa kaleci Rizeli mi?
They favour a short one here. Abdullah Al-Khaibari. So it's going to be a throw kick here.
Ya nereye veriyorsun? Bu oyuncu niye tutmuyor?
Adamların salakça.
Lan bu oyuncu niye? Talisca. Mal Talisca. Ya. Bu şansı kaçtı ya. Oo. Evet. Alalım topu. <laughs> Ne yaptı lan?
Oh!
Confirmed. PSG have had the lion's share of
Rövaşata çekti orada.
Voley çekti. Ne rövaşatası?
possession, but they aren't doing enough with it. They need to pass it quicker,
Bence o rövaşata.
Lan ne?
play forward earlier and show more energy.
Ya rövaşata öyle olmuyor.
Otherwise, they won't get back into this one.
Bilmiyorsun bari konuşma.
Went in strongly, decisively.
Talisca. A Talisca. A Talisca.
Biraz yana kay.
A Talisca verdi pası.
Useful play.
A Talisca. Ya.
A really top-notch piece of defending.
Bence Ronaldo
Al bıraktım.
bıraktı. Aynen bıraktın.
Not too fussy in clearing his lines.
Ama içeri değil dışarı bıraktım. Yana kayasmış. Yana kay.
Onu da
They've got to keep the ball a bit better than that.
ya kime veriyorsun ya?
Devam ediyoruz.
İnşallah benim gol attığım yerde kesilmemiştir.
And a throw-in it's going to be.
Öyle olsun. Ya ne oluyor?
Berat Poçi poçi yapacağız.
Daha demin ne yaşandı abi?
Nicely cut out.
Abi daha demin ne yaşandı?
Poçi. Poçi.
Lan bir sus.
Individual brilliance.
Poçi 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 poçi.
Lan bir sus.
Poçi.
And teammates around him.
Poçi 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 poçi.
Lan sus.
Bıcı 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 yapacağız.
Lan sus.
Far from textbook defending.
Bakın.
Yedik golü.
Can they square the game? Keeper had plenty to think about with bodies around him.
Kaleci. Adamı yere serdi kaleci.
Yere serdin lan.
10 minutes left for play.
Sen beni yere serdin değil mi?
Running room in the wide position.
Gördün o zaman şimdi.
Can he finish them off?
Ya.
Can they stop it going in? And holding on to it
Hoca.
Lan kaleni.
at the second time of asking.
Ronaldo'yu da düşürdü adam. Daha çıktı.
So a throw in here.
Ya ya Ronaldo duruyor koskoca.
That's a completely wasted throw-in. And a goal! They lead by two now!
X.
Hadi.
Ne yapıyor?
And they to breathe a bit more easily.
Bu ne biçim su? O hangi su?
İkinci sözü herhalde. Yani.
X'e bastım, garip bir su yaptı.
Well, here it is again, and I don't expect keepers to save everything at their near post, but I think he should probably do better.
Bakın. Bana nasıl gol attı. Ama
Bak böyle.
He'll be a little bit disappointed with that.
bunun intikamını alacağız. Nereden geçiyoruz lan?
O kaleciye bak, bilerek girmiş gibi duruyor.
So back underway with the lead standing at 2-0.
Ben bir daha X'e basacağım. O suyu daha güzel.
3-0 saplayacak bana yeter.
Just the challenge that was required.
Bu sefer süreyi fazla yapmış.
The referee has added on 2 minutes of stoppage time.
Al artık. Ama yendi.
And the referee says
Şimdi başka bir oyun oynayacağım.
Dur dur.
enough is enough. That's the end of the game.
Evet arkadaşlar.
It's a defeat for PSG.
Ses ses kim ya?
Your assessment.
Evet arkadaşlar, bay bay.
Maç bu şöyle bitti. 2.
Kazanan benim. Görüşürüz.